Çok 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 uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Çok fazla uzun zaman oldu. Gerçekten aşırı <laughs> heyecanlandım. Hatta duygulandım, niyeyse gözlerim falan oldu. <laughs> Yağmur da bana gülüyor. Bilmiyorum. <laughs> Niye böyle oldu?
Vallahi
Biraz tuhaf hissettim. Biliyorsunuz ben evlendim. 2,5 ay falan oldu. Takip edenler bilir. Öyle söyleyeyim. Çok fazla hani buraya gelemiyorum. Şimdi annemin bir ameliyat durumu oldu. O yüzden buradayım. Buradayken dedim ki hazır buradayken bir vlog başlatalım 2K1E olarak dedim. Böyle şimdi yarın buradan dönüş yapacağız yüksek ihtimalle. Döndükten sonra da hani kardeşlerim de benimle birlikte gelecekler. 2K1E olarak vloglarımıza devam edeceğimizi bildirmek isterim. Onun haricinde bundan sonra daha da ağırlık vereceğiz. Ayrıldık diye bir bocalamıştık. Ama dedik ki hiçbir şey bizi yıldıramaz. Yolumuz uzun arkadaşlar. Durmak yok, yola devam diyorum. Ve bir sonraki, evet, balkon konuşması yaptım.
balkon konuşması yaptım.
Ama konuşmayı özlemişim, onu fark ettim.
Ben ne yapıyorum?
Öyle.
Ben alışveriş videosu.
Yağmur da birazdan alışveriş videosu çekecek. Dediğim gibi durmuyoruz arkadaşlar.
Çok şey var.
Bundan sonra yola devam. Durmak yok. Görüşürüz birazdan. Şimdi bir aşağı indim. Size yeni yıl ağacımızı göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel. Şurada bir adet ben. Aslında bu kadar kilo durmuyor. Bu niye böyle durduysa neyse. Çam ağacımızı göstereyim size. Çok tatlı bir çam ağacımız var. Böyle ufak fotoğraflar koyduk. Çok güzel duruyor. Altına şöyle hediyelerimizi koyduk. Yılbaşı battaniyemizi koyduk. Yağmur yukarıdan iniyor sanırım. Şimdi şuradan görürüz. Evet. Alışveriş videosu çekmeye <laughs> çalışan Yağmur'un dramıyla karşınızdayız.
Kollarım koptu. Vallahi kollarım koptu.
Bir video kolay çekilmiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi tam şu köşede Yağmur size video çekecek.
Piştim.
Şimdi Yağmur'un evet, etrafın dağınıklığını görüyorsunuz şu an.
Annem görmeden burayı toplamam lazım.
Yağmur'a aldıklarıyla ilgili video çektik. Aldıklarıyla ilgili ne ya? Alışveriş videosu çektik.
Alışveriş Aa, şurada şunu.
Bak konuşmayı unutmuşum gerçekten.
Dur bunu da burada göster.
Alışveriş videosu çektik. <laughs> Bak bir tane ürün unutmuş.
<laughs> Göstermeyi unutmuşum ama olsun.
Göstermeyi unutmuş, onu da ekleyelim.
Şu eşofmanların, eşofman değil ama eşofmanın şu rengini almıştım bir de. Bu kadar. Bu da son. Hayır, medium.
Yani eşofmanlarla eşofman katmış yine. Eşofman hastalığı var.
Merhaba.
Şey yaptım. Alışveriş videosu çektim bugün. O bundan önce büyük ihtimal yayınlanır. Şu an arkadaki ses için özür dilerim. Annem acıka yapıyor. Türk kahvesi yaptım evdekilere. Emir'e, bana, ablama.
Merhabalar. Işık çok kötü yalnız ha.
Evet.
Şu taraftan çeksene.
Işık kötü olsun. Bu böyle doğal bir vlog Emir.
Böyle doğal bir vlog mu? Harbiden.
Doğal bir vlog. Bak kahve içiyoruz.
Yani benim kahvem nerede?
Tepsideki senin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi biraz kahve içeceğiz. Sonra yemek yaparız ablamla. Ablam da <laughs> arkada çıkıyor, bana kamerayı tutuyor.
Ya kendi kahve içtiği için şeyi ben üstlendim.
Tripod damla.
Evet, sağ olsun. Ağacımızı gördünüz mü? Gerçi alışveriş videosunda görmüşsünüzdür.
Ben gösterdim.
Öncelikle bir önceki videoda ben ağacı, benim görsel şeyim hiç yoktur. Çok kötü yapmışım, özür dilerim.
Özür dile insanlardan.
<laughs> Ağaç çok kötü olmuş.
Ablası geldi hemen olaya el attı.
Ablam gelip düzeltti. Evet.
Ama yeni süs falan eklediler yani.
Görüyorsunuz zaten.
Ama yeni süs de aldık. Bayağı bir. Öyle oldu.
Ben hala kahvaltı yapmadım.
Emir kahvaltı yapmadı, saat 5.
Emir saat 4:30.
Spor yaptı. Bu arada büyük ihtimal bu aralar kilo aldığımı düşünüyorum. <laughs> Bu aralar kilo aldığımı düşünüyorum.
Bir bakayım. Dedi.
Çünkü ablam geldiğinde çok fazla yemeye başladık. Dün mantı açtık. Böyle bir şey.
Sen mi açtın?
Gecenin köründe yaptığın sufle.
Ben kapadım, sen açtın, ben kapadım. Neyse. Gece sufle yaptım bir de. Bana bak. Bir de spor yapıyorum utanmadan. Dur dur demem lazım kendime. O yüzden bugün biraz hafif yedim kahvaltımı. Sonra sporumu yaptım güzel. Önce yaptım kahvaltıdan önce. Sonra kahvaltı yaptım falan. Öyle. Şu an kahve içeceğiz. Bu arada saçlarımı boyatmadım. Kesin. Yani ablam falan şey dedi, boyatmış gibi duruyor falan dedi.
Ama dibin gelmiş.
<laughs> Yalan. <laughs> Mor şampuan kullandım. Bir tane bir marka.
Benim niye bundan haberim yok?
Mor şampuan ne işe yarıyor?
Mor şampuan kullandım ve benim kullandığım markası, yani diğerleri bence o kadar şey olmuyor, belli olmuyor kendini boyadığında ama benim kullandığım markası bayağı direkt belli oluyor. İlk başta Türkiye'de yoktu, benim kuzenim vermişti onu. Sonra baktım gratis'te satılmaya başlamış. Hatta ablama aldım bir tane.
Normal şartlarda Emir bana yalvarırdı abla video çek diye. Vlog çekeceğimiz zaman. Şimdi ben Emir'e yalvarıyorum. Emir sen hiç görünmedin. Neden Emir'cim video çekmiyorsun diyorum. Kendinin bahanesini söylüyorum. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok.
Kendimin.
Yapmıyorum.
TikTok izliyor. <laughs> Yani böyle bir insan oldu.
İfşa etmesene kızım ya.
Yağmur <laughs> nereye gidiyorsun? Evet birazcık sohbet et, muhabbet et.
Buraya diyeyim. Ben daha henüz kahvaltı yapmadım. Sabah spor yapmak için, kardiyo yapmak için.
7 oldu saat herhalde. Kaç?
Sporu yapayım dedim. Dedim önce bir ağırlık çalışayım, daha sonra kardiyo yapayım. Ağırlığı çalıştık, kardiyoya geçtim. Kardiyonun yarısında artık öldüm haliyle. Çünkü aç karnındayım. Sadece kahve içmişim. Bayılacak gibi oldum. Böyle acayip başım döndü falan. Direkt kendimi duşa attım. Soğuk suyu kökledim. Kafamı soktum oraya. 5 dakika falan baygın gibiydim yani. Daha sonradan kimsenin haberi yok.
Bunlardan benim haberim yoktu yalnız, şu an öğrendim.
Daha sonra işte biraz biraz kendime gelince normal duşumu alıp çıktım. Sonra Yağmur Türk kahvesi yapmış. Bir daha Türk kahvesi.
Aç karnına Türk kahvesi de içtin, harika.
Şimdi <laughs> iki tane havuç bir elmayla duruyorum. Saat 7.30 civarı marketten siparişler gelecek. Onları bekliyorum ama akşam öyle böyle değil, bayağı yiyeceğim yani.
Demek ki konuşacak şeylerim varmış değil mi? Ama bak anlatabiliyorsun mesela.
Ne bugün yaptıklarımı anlatıyorum sadece. Akşam Beşiktaş'ın maçı var sanırım.
Ne kadar hoş.
Beşiktaş'ın maçını izleyeceğim bu arada.
Zaten bu günlük vlog olacak. Yani gün içinde yaptıklarımızı anlatacağız. Yağmur yine bir şeyler yiyor muhtemelen. <laughs> Ay, hayatı sorgularken Yağmur. Ne yiyorsun kız yine?
Azıcık bandırdım bana.
Hacuka'ya mı bandırdım? Mükemmel.
Emir ne güzel kokuyorsun.
Evet, ben sakalları da kestim.
Görmemişlerdi ki senin sakalını.
Biz de görmedik.
Önceki sakal vardı be, o kadar da abartma be.
Tüy.
Sakalcık şuralar doluydu en azından.
Büyük da vardı.
Şuralar doluydu. Bence fark ediyor artık yani.
Abi zannettim. Ne işin çocuğu?
Bence artık fark ediyor ama.
Neyse biz yemek yapmaya geçelim artık. Yani ben ve Yağmur. Emir yine TikTok izlemeye devam ediyor.
De daha benim yiyecek şeylerim gelmedi. Ne yapayım?
Evet. O TikTok izlesin.
Akşam yiyeceğim böyle.
Emir ne kadar zayıfladığını farkındasınız değil mi bu arada? Spor yapıyor deli gibi.
Ben de bak six-pack'lerim var.
Yok be, zayıflamadım o kadar. Ben 2 haftadır spor yapmıyordum be.
Yağmur da zayıfladı. Neyse yemeği yapalım. Teşekkürler Yağmur Nur. Nur dedim, farkında mısın? Sinir olduğunu Nur derim. <laughs>
İkinci ismim Nur.
Netflix and chill yapacağım.
Şimdi bak o yine Netflix izleyecekmiş.
Netflix and chill ne ya?
Ben de yemeğe gideyim bari. Bay bay.
Ben aşırı mayıştım ve şuradayım. Emir de burada. Ablam içeride yemek yapıyor. Gidip yardım etmem lazım ona. Ama öyle bir halim yok ki anlatamam. Böyle burada yatmak ve uyumak istiyorum. Herhalde havadan dolayı bilmiyorum. Şu an YouTube'da takılıyorum. O bitsin giderim. Vallahi bir yemek yapmışım. Yemek yani.
Yağmur beni çok güldürüyorsun.
Ama <laughs> yemek et yaptım. Et pişirdim ama çok güzel pişirdim. Bakın şimdi size göstereceğim. Bence çok güzel oldu sizce? Bayağı güzel. Yanına mantarla biber yaptım. Öyle şimdi yiyoruz Ambos'la.
Çok zorlandı kızartırken.
Hayır ama bunun bir özelliği var yani.
Çok özür diliyorum.
Şöyle ki pişirme dakikası önemli ve ben tereyağı slash zeytinyağıyla beraber yaptım.
O şu an bana mı dönük, sana mı dönük?
Sana dönüyor.
Keşke daha önceden söyleseydim. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Evet, yemekle ilgili Emir'e de soralım. Emir beğendi mi yemeği?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Beğenmiş belki. Ben yaptım.
Beğenmiş belli ki hepsi bitti.
Pankek yapayım mı?
Bugün midemden giren ilk öğün besin olduğu için.
Arkada da ıspanakla şey yapmış Damla Hanım. Bulgur pilavı. Bu evlenince çok değişti ya. Böyle değişik değişik yemekler yapıyor. Değişik yemeğe bak. Bulgur pilavı ıspanak. Emir kamerada.
Ben çıkamıyorum oradan.
Evet. Afiyet olsun.
Yemeğimi yiyebilir miyim? Yemeğimi yiyebilir miyim?
Ama şöyle bir dipnot geçeceğim. Emir kahvaltı yapmadı. O yüzden böyle şey gibi yiyor. Ayı.
Şey gibi yiyor ne demek? Normal yiyorum be.
<laughs> Ne, oğlum et bitti ya. 20 dakikadır yiyor ablam, sen 2 saniyede bitirdin.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şimdi saat sabahın körü civarı. Ben Zeki nüfus kağıdımı kaybettim. Ve bir araba devir işlemimiz var. Önce nüfus kağıdımı çıkartmam gerekiyor. Ardından notere gitmem gerekiyor bunun için. O yüzden yollara düştüm. Birazdan görüşürüz. Kimliğimi çıkardım. Noterdeki işimizi de hallettik. Şimdi sıcak simitler aldık. Baksana araba nasıl buhar yaptı, camı görüyor musunuz? O kadar sıcak. Neyse şimdi eve geçeceğiz. Bir markete uğradık akşam çünkü mangal partisi var ben gitmeden. En sevdiğim şeyi yiyeceğim. Mangala bayılırım. Böyle. Şimdi eve geçeceğim. Kahvaltı yapacağım. Saat 1 oldu bu arada. Ondan sonra bir evi siler süpürürüz yine muhtemelen. Daha sonra da zaten herhalde mangal yakarız. İlhan gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum şu an. Daha belli değil. Gelirse kalır mı onu da bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Yani daha buralardayım anlayacağınız.
Evet, ikinci günden herkese günaydın. Bugün sabah kalktım. Kahve içtim. Dil bölümünü sıfır izledim ve şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Sonra spor yaptım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıdan önce her gün yapmıyorum ama eğer böyle 1-2 kilo aldıysam direkt ona başlıyorum. Maydanoz suyu. Sabah aç karnına içiyorum. Bol limonlu ve maydanoz su, bu kadar. Bir şey blenderdan geçiriyorsunuz. Herkes biliyordur zaten. Ben bazen içine salatalık da koyuyorum. Onu yapacağım. Hatta beraber yapalım. Evet, şimdi çırptım. Böyle oluyor. Bir dakika falan çırpmanız lazım. Hatta bu bence 2 kişilik olmuş. Emir'e veririm. O da çok seviyor. Ona bir şat kalacak. Afiyet olsun.
Şimdi kahvaltımızı yaptık.
Belki salı. Pazartesi olabilir belki Gülizar geçerim.
Masada birazcık sohbet, muhabbet.
Salı günü gelirim.
En sevdiğim aktivite olan çay içmek.
Pazartesi oraya giderim. Salı kalırım. Salı akşama, çarşamba akşama, perşembe de döneriz işte. İki akşam kalırız yeter.
Ay burada ışık var ya, mükemmel gözüküyor şu an.
Cuma günü değil mi şey?
Şu an bak kapatmak istemiyorum kamerayı.
Yılbaşı cuma mıydı yavrum?
Peki benim bu mavi sevdam ne olacak? Dün bugün hep mavi giydim.
Aa çok yakışıyor. Aşırı yakışıyor hem de.
Annem yine beni överken.
Ay vallahi aşırı yakışıyor. Arkada da bir geberik var. İyice geberik oldu baksana.
Niye bana öyle dedin?
Geberik oldun iyice ne? Canım çıktı
O ne demek?
Annemin
zayıflayacağım diye.
Ha.
replikleri.
Video çekmiyorsunuz değil mi?
Çekiyorum. Demiş bulunun artık.
Görüyorsunuz değil mi?
Biz çocuğa geberik dedim manyak.
Annem bana neler söylüyor.
Demeseydi.
Geberik dedim çocuğa.
Elimde telefon oldu gelmiyor musun?
Hani biz bize derim de millet niye benim kızımın geberik olduğunu bilsin.
Geberik kız. Biraz yukarı çıktım. Çamaşırlar falan vardı, onları hallettim. Yoruldum. <laughs> Ya bugün niyeyse gerçekten şu güneş tutulması mı bilmem bir şey varmış gökyüzünde, bilmiyorum ne olduğunu. Her ne zıkkımsa. Gerçekten çok etkiledi ya. Gece geç yattım, sabah çok erken uyandım ve bugün full sersemim böyle yani, böyle moralim bozuk. Başım falan ağrıyor. Tuhaf ve saçma bir gün yaşıyorum. Açıkçası canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Bilmiyorum. Şimdi aşağı ineceğim. Sıkılmaya devam. Biraz makyaj yaptım belki biraz kendime gelirim diye. Ama o bile etkilemedi biliyor musunuz beni şu an? Ne olacak böyle? İnşallah çabuk toparlanırım. Hiç sevmiyorum böyle miskin miskin durmayı. Aşağı indim. Ev gerçekten çok sessiz. Herkes bir yer. Babam bile uyumuş. Yağmur içeride televizyon izliyor. Emir yukarıda TikTok çekiyor. Annem bir yerde yatıyor zaten şu an, ameliyatı söylemiştim. Herkes bir yerde. Herkesi vurmuş bu. Retro muydu neydi?
Evet, eniştem geldi. Şimdi dışarıda babam <laughs> ve eniştem mangal yapıyor.
Did you see my six pack?
Her neyse onlar dışarıda mangal yapıyor. Annemle ablam mutfağı toplarken Yağmur burada saçma sapan fotoğraflar çekiliyor. Evin hayırlı evladı olur kendisi. Damla abla gel bakayım buraya.
Ne?
Gel bakayım buraya. Eşin geldi, mutlu musun?
Şu an mutluyum. Şey der mi?
Anne sen mutlu musun?
Niye?
Mutluyum öyle.
Bilmiyorum genel olarak. İşte aa, Damla ablamı gören oldu mu?
Emir sen eline kamerayı mı aldın? Ben şu an çok... Emir eline kamera.
Damla abla okey. Evet bak. Onlar orada yemek yaparken Yağmur burada resim çekiyor. Çok güzel gerçekten. Ben bir video yükledim TikTok'a atacağım diye. Artık izlersiniz Emir Macuncu 0 TikTok. Bay bay.
Ne diyeceğim?
Yağmur şu an şey diyordu. Tam o sırada açtı. Hep ben bir şeyler söylüyorum, siz söylüyorsunuz. Ben de diyordum ki bugün en fazla ben konuştum, Emir konuşsun diyordum.
Kardeş kavgası.
Şimdi <laughs> evet. Şimdi oradan devam edebiliriz.
Kim daha çok konuşuyor? Ben ama kamera elinden olunca benim böyle çekingenliğim geliyor. Utanıyorum biraz kameradan. Normalde yokken daha şeyim böyle. Alışkın.
Al sen konuş o zaman.
Yani buradasın şimdi, bir şey olmaz. Sen varken bana düşmez, büyükler önden, anladın mı?
Ben şu an şey yapıyorum. Konuşmayacağım dedim Allah'tan. Patlıcan ve biber ezmesi yapıyorum. Ne alaka? Mangal var, mangalın yanına.
Ne alaka oldu?
Eşim geldi.
Bak bana yemek yapmıyor diyordu ama gayet yapıyorum. Görüyorsun.
Eşim geldi İstanbul'lardan. Mangal yakıyorlar babamla. Ben de masayı hazırladım. Yağmur burada salata yapıyor. İlhan'la babam dışarıda mangal yakıyorlar.
Emir de çilek.
Annem içeride telefon konuşuyor. Durum değerlendirmemiz bu. Son olarak videomuzun kapanışını yapalım diyorum. Macun kardeşler.
Ben de almışım oraya, aldım patlıcanları da.
<laughs> Acık Emir patlıcan çok sever.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sen de mi?
Konuşmayı unutmak.
<laughs> Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı ne olur unutmayın.
Emir çok bak çok şeysin, silik.
Ne? Ne?
Video.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bize destek olun.
Likelamayı ve beğenmeyi unutmayın. Öyle diyor ya.
Likelamayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hangisi Emir?
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.